Lan ne oluyor? Arabaların ortalık yere koyma.
Ya ee, çekerdim kenara ya.
Yani
Dur, video girişini kaçırmayayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Carfight'te yeni e, öbür bölümde yeni yarış arabası aldık arkadaşlar. Bu sefer bunu e, ikinci el diye birisine satacağız arkadaşlar. Sattıktan sonra yeni yeni bir yere taşınacağız. Oradan iş alacağız. Siz, sadece sizin yapacağınız şey e, abone olup like atıp ve yorum yapıp arkadaşlar onları yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni artık bu şehirden taşınacağız. Yeni bir iş yerine gideceğiz. Ama gittik mi buralarda uğrayacağız bazen. Ve videomuza başa, kaldığımız yerden başlayalım. Osman abi ben götürüyorum pazara.
sen bir yandan fotoğraflarını çek koy şuradan. Arayan olursa yaparsın.
Tamam, çekeyim şöyle. Çık. Tamam, çektim.
Peki koy bir tane.
He, tamam koyuyorum. Tamam koydum.
Evet.
Hayır.
Arayan olursa orada varım.
Ee, ee, e, gere, bekliyoruz ya. Gören olur.
Ne yapalım?
Bekleyeceğim. Ben arabayı çekmiş kenara.
Yani fotoğrafları koyma.
Çekiciyi getir şuraya koy. Şöyle girdir.
Çekicinin yeri orası da çok var.
Çıkayım hemen.
Gerek yok. Gelen oldu mu? Ne biri mesaj attı mı?
He, bir attı. Mesaj geldi.
Ne yazıyor?
Araba satlık mı hala diyor.
Evet de.
Tamam. Evet hala satlık. Ee, pazarlık payımız olsun yazayım mı?
Dur adam ne? Adam yazdı mı?
Gönderdim adam.
Ben de söyleyeyim ben koydum. Ahmet Hakan. Uyuyor mu?
Tamam.
Durdu durdu.
Ee, arabaya sa- e, satıcı gelmiş şeyin orada, pazarın orada. Ee, o otuz beş e, otuz beş K veririm diyor.
İyi peki.
Götüreyim mi?
Sen bilirsin.
Götüreyim ya, şimdi elimde elimde kalır.
Sen götüreceksin de.
Evet.
Hani çekiciyle götürmen lazım.
Çekiciyle mi?
Ee, çekicinin masrafı ne olacak?
Verdik ya beş K.
Tamam hadi yolla işte.
Tamam gönderiyorum. Geldi mi?
Tamam, geldi.
Tamam hadi. Ben mi süreyim sen arabayı sen mi?
Ya al bu çeki sana getir.
Tamam ver dayı. Sen.
Sana sana
Tamam al ben anahtarı da. He he pazardaymış adam. He öyle dedi. Dayı. Adam adam e, bana tamam al çıktı. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Adam nerede ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı, nasılsın?
Telefonda konuştuğumuz siz misiniz?
Evet evet dayı.
Ha, bu mu araba?
Bir dakika dayı. Heh. He araba bu. Bin otuz beş e, pazarlık payı olur dedim, otuz beş anlaşak.
En son ne istiyor bu araba? Çok diyorum ya, bu devirde otuz eder bu.
Dayı ben zaten çekiciye verdim e, beş yüz dolar. otuz beş liraya anlaşak. E, ama yine istiyorsan otuz dersen tamam.
otuz beş lira çok sana geliyor.
Tamam otuz beş anlaşak dayı.
Hmm. Şey yapalım o zaman.
Nasıl dayı?
Ben size çek vereyim. Çekle yapar.
Çek nasıl onu bilmiyorum dayı. Ben yeni...
Ya ben sana vereceğim işte çeki. Çekin vadesi ne zaman? Bir yıl sonra.
Dayı olmaz bak.
Bir yıl sonra vereceğim sana.
Bak sana anlatayım, ben yeni bugün iş alacağım. Yeni yere taşınacağım. Bunu ee, satacağım işte.
Kardeşim benim için ilgilendirmez. Başkasına git götür sat.
O zaman dayı sen ne vereceksin buna nakit para, ne vereceksin?
Üç ay sonra öde. Nakit şu anlıkta on beş yirmi. Üstüne de yani otuz yirmi binde çek yaptırırım.
Olur dayı sen ne ver.
Üç ay sonra ödeme.
Bir ay.
Yok.
İki ay.
Yok.
Tamam dayı sen ne dersen olur iş.
Salak mısın?
Yok dayı ya, benim benim karım çıkmıyor. Bir dakika. Reklam girdi. He dayı geldik. E, dayı bana vallahi gelmiyor. Ben ee, e, çekiciye verdim zaten beş bin dolar.
Ya
Ben bunu kırk beş e, e,
otuz beş diyordu lan ben. Ne oldu ne alırım ben?
dayı ben yeni yer alacağım.
Diğerleri bana ne lan? Ben araba alacağım.
Tamam o dayı al, e, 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 konuşamadım. <laughs> Almazsan alma dayı.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Buranın mafyasıyım.
Kara olan değil misin sen? Kara Cabbar.
Buranın mafyasıyım lan ben.
Dayı.
Ben
Dur dur sen dur. Dayı.
ne?
Osman dayı bu kim ya?
Kaç lira söyleyeceğim?
Ya dayı diyor ben çek vereceğim üç aya diyor. Sana on beş veririm diyor.
Üç ay sonra diyorsa sen bilirsin. Yani üç ay sonra diyecek.
Dayı ben yok diyorum ya.
Belki yapacağım.
Tamam dayı yok diyorum, hadi görüşürüz.
Yani.
Ne inatçıymış ya. Evet. Dayı sen pick-up'ı bırakacaktın. Ya dayı adam tutturmuş on beş veririm üç aya çek veririm diyor. Evet. Çekici kim biliyor lan? Osman dayı gel indir ya, ben indirmeyi bilmiyorum. Gözükmüyor burada. Allah. Tamam. Tamam. Gel dayı gel.
Mahmut
Hadi görüşürük.
Evet,
Tamam görüşürük dayı.
yani.
Ay ben de şuraya geçeyim de bir yatayım, çok yoruldum ya. Şşş. Ne oluyor ya?
Moruk ben sana demedim mi lan? Bana
Ha, senin adın Johnny değil mi ya?
ne diyorsun?
Sen Johnny'yle akraban var mı lan? Lan gitti lan bu. Aman Allah'ım, seni kovalamazsan benim Ahmet değil. Ters yere bindim ya. Sen sen sen. Araba kaç basıyor benim araba daha iyi lan moruk. Sen kimsin ya? Allah kaza yaptım lan. Moruk. Hı. Hı. Araba gitti ya. Kaybettim. Hmm. Lan! Sen sen kimsin ya? He? Yok ya. Lan! Arabayı bırakmazsan polise seni şikayet ederim. Alo. Ee, yüz, e, ne lan kaç numarası? yüz doksan dokuz numara mı? dokuz yüz on bir numara mı? Benim arabayı kaçırdılar. Ben takipteyim. Honda. Ee, bir Honda Civic işte hemen. Tam sizin o araç köşenin orada. Aa, sen sikim seni.
O zaman dur lan. Dur. Durdun mu?
Dur mu?
Şimdi seninle yarış yapacağız. Tamam mı? Dur şurada dur. Bu yolu bitireceğiz. Bitirene bu araba e, sen bitirdin, bu arabayı sana vereceğim. Sen bit e, sen kaybettin, arabanın ikisini alıp gideceğim ben, tamam?
Ne? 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 Ben istiyorum. Kırmızı mı?
Evet dayı.
Gerçekten.
Lan! Dayı nasılsın ya?
Arabaya bindin.
Alo. Alo Osman dayı.
Ne var?
Lan benim <laughs> arabayı kaçırdı lan beni.
Hı? Işınlan. Hı? Işınlan. Hı?
Aha. Dayı.
Ne?
Benim arabayı kaçırdı ya. Kırmızı aracı kaçırdı. Yeşili de kaçırdı da onu kurtardım da benim kırmızı gitti, gelsene.
Nereye geleyim? Şikayetçi olun.
Ya polisin mesaisi varmış ya. Ben gidiyorum, takip ediyorum. Sen de gel arkadan.
Yetişiyorum ben, işteyim.
Tamam hadi görüşürüz. Hı? Öf be, arabayı kaybettim. Ne taraftan döndü ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Arabamız kaçırıldı arkadaşlar. Ee, bir abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videomuz sonuna geldik. Bay bay, görüşürüz.